Değerli arkadaşlarım, aslında yerel medya ile bir araya gelecektik ama yaygın medyada gelince iş biraz büyüdü. Şunu ifade edeyim, ben ve arkadaşlarım Gaziantep'te olmaktan son derece mutluyuz. Dün yaptığım konuşmada da ifade ettiğim gibi Gaziantep'te beklediğimiz oy oranını yakalamadık ama bunun sorumlusu biziz. Dolayısıyla geçmişte yapamadığımız çalışmaları bir anlamda ben, belediye başkanı arkadaşlarım, katılan milletvekili arkadaşlarımla beraber görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Bundan sonra daha sıklıkla Gaziantep'e gelinecek. Burada var olan sorunlarımızı aşmaya çalışacağız. Tabii bir anlamda biz alanda çalışırken, belediye başkanı arkadaşlarımız çalışırken Gaziantep'li esnafın, sanayicinin, tacirin, çiftçinin derdini de dinlemek istedik. Çünkü onların sorunları var. Sorunlar aslında buradaki esnafın sorunuyla İzmir'deki esnafın sorunu arasında büyük bir farklılık yok aslında. Aynı sorunları yaşıyorlar. Çiftçiler için de aynı şey söz konusu. Dolayısıyla bize aktarılan sorunları parlamentoda dile getirmek, grup toplantılarında dile getirmek, sorunların çözümüne katkıda bulunmak, ayrıca sorunların çözümü konusunda önerilerde bulunmak da bizim görevlerimizden birisi. Gaziantep'teki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetimi sorunluydu. Sorun derken biraz örgütün kendi içindeki tartışmalar Gaziantep'liye güven vermeyen bir tablonun ortaya çıkmasına yol açıyordu. Biz bunu çözmek istedik. Bütün il ve ilçe örgütlerinin bir anlamda sonlandırılmasını istedik ve yeni bir yapılanmaya ihtiyacımız var dedik. Topluma güven veren, Gaziantep'liye güven veren, rahatlıkla her kesimle konuşan, sohbet eden, artı var olan sorunları dillendiren, dillendirmenin yanında, sorunları dillendirmenin yanında ürettiğimiz çözümleri de halka anlatan bir yapının ortaya çıkmasını arzu ettik. Öncelikle bir geçici heyet oluşturduk tüzüğümüze göre. Sayın İl Başkanımız zaten yanımızda. Kendisi Anteplilerin sevdiği, saydığı bir insan. Dolayısıyla yeni bir kadroyla, yeni bir anlayışla yola çıkacağız. Bizim için bu son derece önemli. Şunun için son derece önemli. Geçmişte parti içindeki tartışmaların sadece partiye değil, demokrasiye, parti içi demokrasiye zarar veren noktaya taşındığını biliyoruz. Bunun önüne geçmek istedik ve geçeceğiz de. Bu konuda kararlıyız. Olabilir yani kongrelerimiz olur mu? Evet, tüzüğümüze göre kongrelerimiz de olacak zaten.
İnsanlar demokratik olarak gelecekler, oylarını kullanacaklar. Ben ayrıca tabii il başkanımdan şu çabayı da göstermesini isterim. Özellikle gençlerin ve kadınların partiye olan ilgileri bir hayli fazla. Alanda da bunu gördük. Dolayısıyla gençlerin ve kadınların partiye üye olmaları yönünde yapacakları bir çalışma bizim için son derece değerli. Eski Ticaret Bakanı'nın yönettiği bakanlığa ürün satması ve bunu pahalı fiyatlardan özellikle, önce ucuz dedi sonra pahalı olduğu çıktı ortaya, ürün satması etik olarak doğru değil. Kendisi görevinden ayrıldı. Ama hiçbir işlem yapılmadı. Yani yapanın yanına kar kalır mantığı burada da geçerli oldu. Normalde olması gereken neydi? Normalde olması gereken, eğer bir bakan yönettiği bakanlığa eşi dolayısıyla veya akrabaları dolayısıyla veya yakınları dolayısıyla mal satıyorsa, ya dünyanın her tarafında bu her şeyden önce büyük bir ayıptır. Ama siz ayıbı görmüyorsunuz. Çalana hesap sormuyorsunuz. Çalan çaldığıyla kalıyor. Sonra dönüp hep beraber diyoruz ki ne olacak bu memleketin hali? Bu memleketin hali böyle gitmez. Böyle gitmez. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nda da benzer bir olay var. Doğru, orada da bakan değil bir yönetici. Yine yakınları, akrabaları aracılığıyla Sağlık Bakanlığı'na ürün satıyor. Bizde güzel bir atasözü var. Balık baştan kokar diye. En tepedeki malı götürüyorsa aşağıdaki de kendisine malı götürmeyi hak olarak görüyor. Ya o alıyor, ben de alacağım. O çalıyor, ben de çalacağım. Bu anlayış var. Bu anlayış var. Devletin yönetiminde böyle bir anlayışın olmaması lazım. Devletin ahlakla, adaletle, etik değerleri olan bir anlayışla yönetilmesi lazım. Böyle bir yönetim tarzı, üzülerek ifade edeyim, Türkiye'de yok. Şunu bütün arkadaşlarımın bilmesini isterim. AK Parti 2002'de parlamentoya geldiğinde, parlamentoda 2003 yılında kurduğu komisyonun adı Yolsuzluk Komisyonu. Geçmiş iktidarların yaptıkları yolsuzlukları sorgulayacağız dedi. Ben de o komisyonda görevli olan bir kardeşinizdim. Ne oldu? Bugün geldiğimiz noktaya bakın. Yolsuzluk var, biliniyor, yazılıyor, çiziliyor, insanlar kabul ediyorlar. Zaten Ticaret Sicili gazetesinde bunlar yazılı, var hepsi. Ama bir duvar var, iktidardan ses çıkmıyor.
Asla doğru değil. Asla doğru değil. Ve bu düzenin değişmesi lazım. Ben buna haramzadelerin düzeni diyorum. Haramzadelerin düzeni. Kul hakkı yiyenlerin düzeni. Bu düzenin değişmesi lazım. Bu düzeni bunlar değiştiremezler. Bunlar Türkiye'yi daha da ağır bir bataklığa sürükleyeceklerdir. Bu düzeni değiştirecek olan biziz. Bakın açık ve ne söylüyorum. Bu düzeni, adaletli düzeni kuracak ve bu kokuşmuş düzeni değiştirecek olan biziz. Ahlakla, erdemle, bilgiyle, insana saygıyla, kul hakkı yememekle kendimizi sorumlu tutarız. Ve devleti sağlıklı yönetiriz. Devletin böyle yönetilmesi lazım. Devlet soyulacak bir organ değildir. Devlet vatandaşına hizmet edecek bir organdır. Devleti soyulacak, iktidar mensupları tarafından soyulacak bir organ olarak gördüğünüzde Türkiye bataklığa sürüklenir. Suriyeli konusuna gelince, eğer biz iktidarda olsaydık zaten Suriyeli sorunu olmazdı ki. Öyle bir sorunu Türkiye yaşamazdı. Bazı rakamlara göre Gaziantep'te 500 bin en az, bazı rakamlara göre 700 bin Suriyeli var. Doğurganlık oranları çok yüksek. Kendi ülkelerine gitmek istemiyorlar. Burada yerleştiler, ticaret yapıyorlar, çalışıyorlar. Dolayısıyla sanayi içinde, sanayici içinde, Gaziantep'liler içinde ciddi bir sorun olmaya başladı. Hemen burnumuzun dibinde Kilis var. Kilis'teki Suriyeli sayısı Kilis'te yaşayan vatandaşlardan daha fazla, bizim vatandaşlarımızdan daha fazla. Tablonun değişmesi lazım. Suriye'de süratle bir barış ortamının sağlanması lazım. Türkiye ile Suriye arasındaki ilişkilerin geliştirilmesi lazım, diplomatik ilişkilerin, karşılıklı büyükelçiliklerin açılması lazım ve Suriye'nin onarımı konusunda Avrupa Birliği'nin harekete geçmesi lazım. Suriyelilerin yolları, köprüleri, okulları, hastaneleri, parkları tamamı yapılmalı ve bunu yapacak olan Avrupa Birliği'dir. Onlar yapmalı, yapmalı çünkü ben bunu Avrupa Birliği'nde kendilerine seslendirdim. Artı ondan sonra buradaki Suriyelilere kardeşim eviniz var, yolunuz var, okulunuz var, hastaneniz var, buyurun kendi ülkenize gidin dememiz lazım. Bunu tabii Avrupa Birliği yapar mı? Bize söyledikleri, yetkililerin bize söyledikleri böyle bir tablo ortaya çıkarsa biz de elimizden gelen her türlü katkıyı yaparız diyorlar. Biz de zaten bu çerçevede bir politika izliyoruz. Hükümeti de bu çerçevede bir politika izlemeye, ikna etmeye çalışıyoruz. Sonuç ne olur hep beraber göreceğiz. Erken seçimi Daha çok biz iktidara gelmek için değil. Erken seçimi bu millet beladan kurtulsun diye istiyor. Perişan oldu. Vatandaş perişan oldu. Dün Gaziantep'i gezdim. Buyurun siz esnaf olarak, gazeteciler olarak bizden daha iyi biliyorsunuz. Yerel gazetecisiniz. Esnafla karşı karşıya geldiğinizde bütün dertleri size anlatıyorlar zaten. Var olan iktidar sorun çözme kapasitesini kaybetmiş bir iktidardır. Var olan iktidar sorun çözme kapasitesini kaybetmenin de ötesinde yeni sorunlar yaratan bir iktidardır. Yani açık ve ne söylemek gerekirse milletin başına bela olan bir iktidar var. Bunun değişmesi lazım. Efendim, diğer sorunuz, bu tablodan ne çıkarıyorsunuz diye söylediniz. Bu tablodan benim bir şey çıkarmama gerek yok. Zaten tabloyu bütün millet görüyor. Tablonun ne olduğu gayet açık. Eğer bu ülkede 10 milyonu aşkın işsiz varsa iktidar görev yapmıyor demektir. İktidar bir avuç insana çalışıyor demektir. 2 milyona yakın, yanlış hatırlamıyorsam, üniversite mezunu işsiz var. 2 milyona yakın. Bu çocukların büyük bir kısmı fakir ailelerin çocukları. Kredi Yurtlar Kurumu'ndan aldıkları paralarla üniversiteyi bitirdiler. Şimdi bunların gırtlağına yapışmışlar. Paranızı ödeyin diye. İş ver önce. İş ver parasını ödesin. Böylesine temel dramatik sorunlar var. Bu sorunların çözülmesi lazım. Aday olacak mısınız diye sordunuz. Biz bir ittifakın içindeyiz. Bizim ittifakımızın adı Millet İttifakı. Bizde demokratik kurallar geçerli. Demokratik kurallar neyi öngörüyorsa o çerçevede hareket ediyoruz. Eğer Cumhurbaşkanlığı konusu gündeme gelirse otururuz, ittifakın bileşenleri olarak, liderler olarak otururuz, konuşuruz, kararımızı veririz. O karara da eminim bütün arkadaşlarımız uyarlar. Özellikle Kanal İstanbul bağlantılı bir soru sordunuz. Buradan bir daha çağrı yapıyorum. Hiç kimse Kanal İstanbul olayına girmesin. Bir daha ifade ediyorum. Hiç kimse Kanal İstanbul olayına girmesin, ihalesine girmesin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti talan edilecek bir ülke değildir. 83 milyon kişi bir avuç haramzadeye hizmet edecek konuma getirilemez. Ha diyorlarsa ki biz gireceğiz. Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda bir sefer onlarla ilişkiyi keseceğiz. Ülkesiyle de ilişkiyi keseceğiz. Kardeşim siz bizim devleti soyuyorsunuz. Ben soyguna göz mü yumacağım?
Birileri gelecek, devleti soyacak. İktidar değişti, biz de o soyguna devam edeceğiz. Olmaz. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle saçma şey olmaz. Hangi hukuk bunu kabul eder? Uluslararası hukuk. Açın uluslararası hukuku. Yolsuzluğu koruyan bir uluslararası hukuk maddesi var mı? Bir devleti soyan uluslararası hukukun öngördüğü bir kural var mı? Bunların hiçbirisi yok. Biz haklıyız.
Biri gelse tartışma bu gerekçelerle.
Hiçbir yere başvurmaya da gerek yok. Parasını vermeyeceğiz. Yani devletin ihalesini alıp da parasını alamayan, yıllardır sürüncemede kalan yatırımlar yok mu? Gidiyorlar mı mahkeme? Hiçbirisi gitmiyor. Vermiyoruz kardeşim. Para yok. Niye para yok? Kardeşim ben parayı üretim için yapacağım. Fabrika açacağım. Teşvik edeceğim. Özel sektör yatırım yapacak. Benim derdim işsizlikle mücadele. Yoksullukla mücadele. Ben bir avuç rantiyeye kar sağlayacak insan değilim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de bir avuç rantiyeye çalışamaz. Türk Telekom rezaleti meydanda. Ne yaptılar Türk Telekom'da? 6,5 milyar dolara sattılar. Alan adam ne yaptı? Gitti Türkiye'deki bankalardan krediyi aldı. Götürdü verdi hükümete. Hükümet de aynı krediyi aldı, götürdü bankalara yatırdı. Elin oğluna Türk Telekom'u verdik, cebinden bir sent bile çıkmadı. Bir sent. Türk Telekom mallarını sattı. Bakır kablolarını sattı. Bankalara kredi ödemeye gelince param yok dedi. Alın Türk Telekom sizin olsun. Oldu mu? Oldu. Bu soygun mudur? Soygundur. Bu soygunun vebali var mıdır? Vebali vardır. Bunlar kul hakkı yiyorlar mı? Bunlar kul hakkı yiyorlar. O nedenle bunlara haramzade diyorum. Bunun hesabı sorulmayacak mı Allah aşkına ya? Bu 83 milyonun hakkı yok mu bu işte? Ben bunu söyleyince kızıyorlar. Bağırıyorlar. İstedikleri kadar kızsınlar, istedikleri kadar bağırsınlar. Ben bu milletin hakkını, hukukunu savunmak zorundayım. Aksi halde ben niye siyaset yapıyorum? Daha önce Gaziantep'e zaten ekonomi masamız gelmişti. Ticaret odası, sanayi odası, ziraat odası, esnaf odası buralarla zaten görüşme yapılmıştı. Dolayısıyla biz burada iş dünyasının yaşadığı sorunları Kayseri'de de görüyoruz, İstanbul'da da görüyoruz. Benzer sorunlar, tıpkı esnafın sorunları neyse diğer illerdeki sorunlar da benzer sorunlar aynı. Gaziantep'le İzmir'deki esnafın sorunu 3 aşağı 5 yukarı birbirine benziyor. Belki bazı yerlerde Suriyeli sayısı çok düşük ama burada Suriyeli sayısı çok fazla.
Dolayısıyla burada kendine özgü bazı temel sorunlar var. Suriyelilerden kaynaklanan sorunlar var. Memnun olanlar da var. Çünkü sigortasız çalıştırıyorlar. Memnun olmayanlar da var. Böyle bir düzen yürümez. Dolayısıyla Gaziantep'in kültürünü bozan bir yapı ortaya çıkıyor. Bu bizi rahatsız ediyor diyenler de var. Yerel yönetimlerle ilgili doğrusunu isterseniz belediye başkanlarımız alanda gezdiler. Biz yerel yönetimlerden çok esnafın yaşadığı sorunları dinlemek istedik. Sanayicinin yaşadığı sorunları dinlemek istedik. Dolayısıyla bizim için daha temel sorunlara eğilmemiz gerekiyor. Yerel yönetimlere yönelik olarak zaten önümüzde daha uzun bir süre var. O uzun süre içerisinde pek çok şey değişebilir. Şunu ifade edeyim. Gaziantep'te bir belediye başkanımız var. Karkamış Belediye Başkanımız. Gerçekten örnektir. Gaziantep'e örnektir. Çalışır, çalışıyor. Genç, dinamik, enerjik bir belediye başkanımız. Gaziantep'teki AK Parti'ye ait bütün belediyelerde asgari ücret net 2825 lira. Karkamış Belediyesi'nde asgari ücret net 3100 lira. Yani büyükşehirin ve diğer belediyelerin veremediği asgari ücreti bizim Karkamış Belediye Başkanımız verebiliyor. Bu şunu gösteriyor. Belediye yerel yönetim kaynağı en verimli şekilde kullanıyor. En düzgün şekilde kullanıyor. Ve emeğe dönük, alın terine dönük parayı kullanıyor. Bizim yerel yönetimlerdeki temel felsefemiz de zaten bu. Cumhuriyet Halk Partisi açısından Gaziantep çok önemli ve değerli bir kent. Emek yoğun bir kent, sanayisi gelişmiş bir kent, bir tarım kenti, bir kültür kenti, bir gastronomi kenti. Dolayısıyla Gaziantep'in hem bizim tarihimizde hem bizim bugün günümüzde özel bir önemi var. Göreceksiniz, ilk yerel seçimlerde ve ilk normal seçimlerde Gaziantep'te güzel bir sıçrama yapacağız. Gaziantep'te oyumuz düşük, doğrudur, biliyorum. 2 milletvekili çıkarıyoruz. Sorumlusu biziz. Ama biz bu sorumluluğun bilincinde olarak pek çok şeyi değiştireceğiz. Yeni söylemler, yeni açılımlar, yeni kadrolar, halka giderek, halkla konuşarak, kendi içindeki tartışmaları tamamen sonlandıran, vatandaşa güven veren bir anlayışla Gaziantep'lerin önüne çıkacağız. Çıkmaya başladık. Eğer bir ülkede yargı çalışmıyorsa, savcılar Yasa dışı işlemler konusunda harekete geçmiyorsa o ülkede adalet yoktur. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde iktidar yargı üzerine kurduğu hegemonya dolayısıyla yargı görevini yapmamaktadır. Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışına çıkışına kim izin verdi? Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlıkları üzerindeki hacizleri kim kaldırdı? İvedi kararıyla hacizleri kaldıran dönemin Cumhuriyet Savcı Yardımcısı, Başsavcı Yardımcısı Adalet Bakanlığı'na bakan yardımcısı olarak nasıl gitti? Sezgin Baran Korkmaz gibi bir insan Türkiye'de at oynatıyorsa, yargıyı istediği gibi düzenleyebiliyorsa arkasında ciddi bir siyasi güç vardır. Bu konuda konuşması gereken kişi en tepede bir numaralı koltukta oturan kişidir. Bu kişinin sesi bile çıkmıyor. Kendi bakanı bir siyasetçiye her ay 10 bin dolar para veriliyor deniyor. Bakanını çağırıp ya bu siyasetçi kimdir kardeşim diye soru dahi soramıyor. Bu soruyu sormayan kişi yolsuzluğa ortak olan kişidir. Bir daha ifade edeyim. Belki tazminat davası açarsa iki kez tekrarladı diye dilekçesinde yazsın. Yolsuzluğa sessiz kalan kişi, yolsuzluğu sorgulamayan kişi, yolsuzluğa ortak olan kişidir. Çıksınlar aksini söylesinler. Biz ortak değiliz, soruşturma açtık desinler. Niye açamıyorlar? Verilecek hesapları var herhalde. Türkiye'de böyle bir çürümüşlüğü hiç ama hiç görmemiştim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bir çürümeye hiç tanık olmadı. Ya hırsızların, yolsuzluk yapanların, kul hakkı yiyenlerin baş tacı edildiği bir Türkiye'yi ne zaman gördük? Böyle bir Türkiye'ye ne zaman tanık olduk? En tepedeki konuşmuyor. Neymiş? Efendim yeraltı dünyasının çeteleri konuşur, biz muhatap olmayız. Güzel. Peki kardeşim, İçişleri Bakanı yeraltı çetelerinin üyesi mi? O söylüyor. Senin bakanın söylüyor. Senin bakanı söylüyor, sen ses çıkarmıyorsun. Kim bu siyasetçi demiyorsun. Ama o siyasetçiyi her gün, her hafta görüyorsun sen o siyasetçiyi. Seninle aynı masaya oturuyor. Herkesin bildiği siyasetçi kimse seslendiremiyor.
Türkiye'yi bu rezaletten çıkaracağız. Bu pisliklerden Türkiye'yi arındıracağız. Beraber ama, birlikte. Bu ülkenin namuslu vatandaşlarıyla beraber çözeceğiz biz bu işi.